Kolay gelsin. Domates kaç lira? 35 liraymış. Kolay gelsin. Domates kaç lira? 25 lira. Buna 25 liraymış. Bunu alayım. <laughs> Az önce sorduk, kaç liraydı? 35.
Evet, 20 lira, 20 lira.
3 tane yeter. Bak ne bu? Kekik. Niçin alacağım biliyor musun? Daha pahalı yapmak için. Bu kaç lira? 15 lira. Alıyorum 15 lira. Güzel kokuyor. Kaç lira? 10 lira olur. Gündüz kaç liraydı?
20 lira.
Akşam kaç lira? 10 lira. Bu kaç lira, bu kaç lira? Ha, o benim işte.
Çok şanslıyız.
Kolay gelsin. Bu böğürtlen kaç lira?
50 liraya var, 80 liraya var. İki boyut.
Oo, çokmuş ya. Onu almıyorum. Çok 50 lira diyor. Buradan alamayız. Çok pahalı. Biraz kaç liraydı biliyor musun? 50 liraydı. 25 liraya buldum. Ne eğlenceli bir şey ya burası. Oğlum benim de arkaya geçisim geldi. Oğlum domates 16 lira görüyorum, kalp krizi geçireceğim. Kıvırcık kaç lira? 30 diyor kıvırcık, 30. Böğürtlen demin kaç liraydı biliyor musun? 70 liraydı. 50 liraydı. Ben kaça buldum? 35.